Her şeyden önce temizliği çok önemli. Hocaların ilgisi ve alakası çok güzel. Bir de çok nezih bir ortam. Hani öyle çok kalabalık değil. 2 senedir buraya geliyorum. Arkadaşlarla da çok iyi anlaşıyoruz. Bir de arada böyle etkinlikler falan yapılıyor. Onlar da çok güzel. O trekking falan onları yapılıyor. Memnunum.
3 aydır geliyorum. Çok güzel buluyorum. Temiz, hijyenik, güzel bir ortamda, huzur içinde, hocalarımızın ilgileri ve eşliğinde güzel bir spor yapıyoruz. Güzel bir yer. Hocalarımız çok güzel ilgileniyorlar.
Biz fitness'a geliyoruz. Öğlen saati 1,5 yıldır geliyoruz. İki arkadaş çok memnunuz. Hocalarımızdan da çok memnunuz. Salondan da, ekipmanlardan da memnunuz. Bir sıkıntımız yok.
Diğer salonlara göre çok temiz, çok büyük. Gerçekten spor yaptıktan sonra nefes aldığımı hissettim. Daha rahat hareket ettiğimi ve yorulmadığımı hissettim. Tüm Düzceli kadınlarımızı bekliyoruz.